Bugün oğlumla beraber kuzu avına geldik. İlk önce yemliğimizi yakalıyoruz. Ve yemliğimiz geliyor. Evet. Kuzu alacağım bugün.
Evet.
Görüyorsunuz. Yemlikler hazır. Onlara bir şeye kat. Deniz biraz rüzgarlı. Göründüğü gibi. Konya altındayım. Harika bir deniz var. At bir tane daha yakalayalım gidelim. Evet arkadaşlar, bize rastgele ya kuzu ya geride, bakalım nasipte neler var. Sinarit nasip diyelim. Bir tane daha yemlik yakalayacağız. Ve direkt basıp gidiyorum. Güzel bir yerim var. Orada deneme yapacağım bugün. İnşallah nasip olur. Herkese rastgele diyorum. Aslanımı aldı bir tane. Helal sana. Ye. Alırım dedim mi alırım de. Helal. Dur yavaş, sakin. Sakin, kamerayı tut. Kamerayı tut. Kamerayı tut. Yavaş yavaş çek. Yavaş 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 çıkacak.
Oo. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Al sen tut bunu. Bu ne ya? 4 kilo civarında bir trança fangri, şamar fangrisi. Harika bir şey. Görüyorsunuz. Helal sana. Neler hissediyorsun?
Çok güzel.
Hı?
Çok güzel.
Şöyle balığı göstereceğim. Mükemmel bir şey. Renkleri görebiliyor musunuz bilmiyorum ama nasiplisin lan.
Her zaman.
Ha?
Her zaman.
<laughs> Nasiplisin, helal. Harika bir şey. Yatır şey yere koy bir. Şöyle boy ver. 1,5 litre şişe. Şöyle görüyorsunuz tam kuyruğundan sıfır. Aşağı yukarı 4-5 kilo civarında. Ölmeyi unutmuş. Harika bir balık. Tut şöyle bir daha. Harika bir şey ya. Mükemmel. Kayadan. Kayadan ve kayadan ve
Denizden de
açıkta tekneden de yapıyoruz bu işi. Görüyorsunuz. Herkese rastgele diyorum arkadaşlar. Ava devam ediyoruz. Bakalım nasipler gerisi gelecek mi? Söylemek istediğim bir şey var mı?
abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Helal sana. Kapatıyorum.
Herkese görüşürüz.
İlk büyük balon değil mi?
Evet.
Helal. Kaldır bir daha son kez. Kaldır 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 kaldır. Harikasın be. Süper. Evet arkadaşlar, bugün yakalamış olduğumuz balığı hemen canlı canlı yiyeceğiz. Bizim paşanın yakaladığı balık.
Bir pul alma şeyini maalesef almadık. Şöyle temizliyoruz. Arkadaşlar bunu fileto çıkaracağım. Bunu şu şekilde açacağım. Evet arkadaşlar, fileto çıkartacağım balığı. Kılçıkla sıfır aldım. Şöyle görüyorsunuz. Parçaları küçülteceğiz. İçini zarını alacağız. Evet arkadaşlar, balık avının en güzel yeri bu. Şimdi balıklarımızı kara tavada yapacağız. İlk önce tuzluyorum.
Gara tava yandı. Akşam oldu, gara tava yandı. Şöyle görüyorsunuz. Ve şöyle yaklaş oğlum biraz. Şu çıs sesini alalım yani. Çıs sesi olmadan çıs sesini alalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Size afiyet olsun. Herkese rastgele diyorum. Hoşça kalın.